Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A Online videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bunker yerindeyim, bölgemdeyim ve burada sizlerle beraber bir görev yapayım istiyorum. Umarım hoşunuza gidiyor olur. Normalde ben G T A San Andreas'tan devam edecektim ama yirmi dakikalık bir video ortaya çıkarmak istediğimden G T A San Andreas'ta ve diğer oyunlara devam etmiyorum şu an için, bilginiz olsun. Uzun videolar gerekiyor bize. Ve bu görevleri de sizlere göstermiş oluyorum. Yani tadımlık olarak yayınlıyorum. Hoşunuza gidiyorsa zaten aşağıdan, bilgisayardan izliyorsanız zaten yeri, yerini biliyorsunuzdur like'ın. Atmayı unutmayın. Telefondan da hemen aşağıda bir yerlerde butonu görüyorsunuz. Atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gidiyordur bu G T A Online videoları. Bölgeleri genelde yakın veriyor. Bazen de buradaki bunker görevlerinde uzak yerlere de verdiği oluyor şansımıza. Yakın bir bölgede görevimiz geldi. Sadece bu görevi yapacağım. Çok fazla görev yapmayı düşünmüyorum ben bu videolarda. Tadımlık öyle konuşalım, muhabbet edelim gibi tarzından oluşturmaya, keyifli vakit geçirip keyifli vakit geçirtmeye çalışıyorum reisler. Benim amacım bu. Fark ettiyseniz girişi de ufak tefek değiştirmeye çalışıyorum. Ama reisler demekten de şu an için biraz alışkanlığım olduğundan bırakamadım henüz. Ama bunu da yakında değiştireceğiz. Yavaş yavaş farklı farklı şeyler yapacağım ben. Aklımda olan şeyler var. Onları yapacağım. Onları söyleyeceğim. Umarım o samimiyeti yine alırsınız. Bazı şeyleri değiştirme kararı bu yüzden aldım. Hoşuma gitmeyen bazı şeyler var ve bu hoşuma gitmeyen şeyleri de değiştirmem gerekiyor hayatımdan. Bazı şeyleri silip atmam gerekiyordu. Ben de bunu uygulamaya çalışıyorum. Bazı şeyler bitmedi yani üzse de, bozsa da, ağzını sıksa da bırakmayı bileceksin. Adamımız bizi arıyor. Ne istiyorsun bizden? Burada bir şey aramamızı istiyor. Ne gibi bir şey arayacağız? Bu arada atak yapabilirsin. Başkalarının görevini mahvedebilirsin diyor ama ben öyle pislik yapmayacağım. Buralarda bir yerlerde görevimiz varmış. Bu bölgeyi aramamı varsa buradan çıkarmamı istiyor. Eğer buralardaysa bunu istiyor anladığım kadarıyla. İçeride bir yerlerde olabilir mi? Yani bu civarlarda olabilir mi? Konvoy diyor, bir dakika. Konvoy diyor, bir dakika. Konvoy, bir dakika, konvoy. Abi dur, konvoy diyor lan, ben dur yanlış anladım. Abicim dur. Konvoy diyor lan, bu konvoymuş. Ben de indim araçtan. Abicim arabama ne yapıyorsun sen? Arabama ne yapıyorsun be sen?
Selamlar. Bunların işini bitirmeden gitmeyeceğiz tabii ki de. O, o ne oldu be? Bir şeyler atıyor, bir şeyler. Bizi havaya uçurmaya çalışıyor ama onu yemeyeceğiz. Sen ne yapıyorsun orada kral? Oradan gelmeye çalışıyorsun. Seni gördüm orada. Bana ne atıyorsun öyle kral sen? O şeyler hiç güzel değil. Bu arkadaşımız inmiş. Hoş geldin yakınıma. Bir yerlerde helikopter görüyorum. Bir saniye. Bir saniye. Oo! <laughs> Adam bizi havaya uçurdu. Bravo. Bravo, ne yaptın ya? Abo. Bir dakika. Vurma. Beni vurma. Var ya senin lan. Ye şunu. Lanet olası. Benden ne istiyorsun adamım? Sniper aldık yanlışlıkla ama önemli değil. Onları biz bir şekilde de indirebiliriz yani diye düşünüyorum. Öldüm mü emin değilim. Neyse şu silahı hemen alayım. Nereye gittin sen? Hala oradan bana sıkmaya devam ediyorsun. Beni bırakır mısın artık? Lütfen peşimi bırak. Şimdi bu düşürdüğümüz takliyasımızı yani görevimizi alalım. Her yere gidecek şimdi bildirim. Bu aldığı oyuncu bu şeyi yapıyor. Genelde oyununuzun içine etmek isteyen, görevinizi mahvetmek isteyen elemanlar oluyor online'da. Bazıları cidden aşırı derecede bela oluyorlar başınıza. Umarım şu an böyle bir durum yaşamayız. Online'da çünkü ben bu görevleri yaparken bazen başıma bela oluyorlardı. Umarım olmazlar ve başka oyuncular dışında, online oyuncular dışında bu yapay zeka da peşimize geliyor. Bazı görevlerde gelmiyorlar ama bazılarında geliyorlar. Bunları zaten siz de isterseniz daha fazla G T A Online videosunda görürsünüz. Yakın zamanda aklımda farklı türde rehber videoları var. Bunu da rehber türünde video sayabilirsiniz isterseniz. Bu arada Egglet takımından birinin şu anda görev yaptığı söyleniyor. Yani bizim görev yaptığımız söyleniyor. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum bunu. Arkamda, hemen arkamda. Aslında ben bu adamı haklayabilirim. Bir dakika. Aa, haklayamam. Bu, bunun içinde silah herhalde çıkartamıyoruz. Bunun içinde sıkamıyoruz. Yanımızda biri olursa sıkabiliyor. Buradaki şey var ya, ona çıkıp sıkabiliyorlar ama biz yapamıyoruz onu şu anda. Tamamen diyor ki bu araçta oyun sana. Sen aracını süreceksin, yanında eğer biri varsa arkamdan gelenleri indirecek o. Bu aracın amacı o. Yapacak bir şey yok. Zaten görev yerine geldik. Görevi bitirmeden önce bazı şeyleri daha söyleyeyim. G T A Online otuz Aralık'a kadar gelebilir belki. Son günde de inşallah bir aksilik olmazsa ben G T A San Andreas'tan bir bölüm paylaşmak istiyorum. Eğer yapabilirsem de FIFA'dan kendimce yaptığım bir oynanış videosunu sizlerle paylaşmak isterim. Hoşunuza giderse oradan bir video, gol attım, attığım gollerle alakalı bir video paylaşmak isterim. Yılbaşı özel videom o olabilir. Eğer sizler de isterseniz onu yapabilirim. Onun dışında Diğer hikayeli oyunlara da devam edeceğiz ama onların süresini biliyorsunuz. Maksimum yirmi, pardon minimum yirmi, maksimum kırk dakika civarı olması lazım. Bunu biliyorsunuz. Sonraki videoda yarın gelecek G T A Online için Bunker'dan mı yaparız yoksa başka bir yerden mi görev yaparız bunu bilmiyorum. Kafama göre takılıyorum ve bunu da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bazı şeyler kanalda değişecek. Kanal adı da değişebilir bu süreçte. Bunu da burada belirtmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek seriler de olacak bu arada. Yepyeni seriler yapacağız. The Elder Scrolls Online'da repertuarında videolar da gelecek. Bunu da burada söyleyeyim. Oğlum ne yaptın? O oyunumun işi ettin yalnız şu an. Ajan on dört arıyor bizi. Kaptan da arıyor. Herkes arıyor bizi. Görev başarılı tamamlanmış dostum. Bravo. Bana müteşekkir oldum, mutlu oldum gibisinden şeyler söylüyorlar bize. Böyle devam aslanım, aslan parçası. Birader şu mesajı bir gönderme be. Bu arada bu mesajları tıklamanızı tavsiye etmem. Hesabınızı elinizden alabilirler. Bu mesajları gelebilirsiniz, girersiniz. Hesabınızı elinizden alabilirler. Çünkü bunlar tuzak. Bunlar tuzak mesajlar. Merak edip girip bakmayın yani. Bu yüzden bunu da söyleyeyim. Eğer kimse söylemedi size bunu. Girmeyin. Çünkü bu hesapların çoğunun ben çalıntı olduğundan şüpheleniyorum. Bunu da burada belirteyim. Belki bir faydam olur sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Her beğeni de zaten bunları kafasına bir tokmak gibi insin lütfen ya. Görüşmek üzere.